İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 10. sınıf fizik katı basıncı ile ilgili sorumuz var. Sorumuz paraf yayinları 10. sınıf fizik soru bankası sayfa 61 soru 1. Sorumuz şöyle. Taban yarıçapları, yükseklikleri ve öz kütleleri şekildeki gibi olan içleri dolu X, Y silindirlerinden X'in Y'ye yaptığı basınç P1, Y'nin yere yaptığı basınç P2'dir. Buna göre P1, P2 oranı P1 bölü P2 oranı nedir? Şimdi bu tip sistemlerde yapacağımız şey nedir? Katı basıncı, basınç neydi? G bölü taban alanıydı arkadaşlar. Yani ağırlığı taban alanına bölüyoruz. Peki bunun ağırlığını nasıl yazacağız? Ağırlık biliyorsunuz D eşittir M bölü V idi. Değil mi? Buradan kütleyi çekersem D çarpı V'ye eşit olur. Hacmi yazarsam hacim de burada biliyorsunuz nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. D çarpı taban alanına A dersem çarpı H şeklinde yazabilirim. Ağırlığı da bunu G ile çarptığında da G eşittir D çarpı A çarpı H çarpı G şeklinde yazabilirim. Tabi burada şurası nedir? Hacimdir. Bunların hacimlerini bir bir oranında yazacağım. Şimdi bakalım. Üstteki cismin taban alanı bakın yarıçapı R, alttaki cismin yarıçapı 2R. O zaman üstteki cismin taban alanına A dersem taban alanımız neydi? Pi R kare ile orantılıdır. O zaman alttaki pi 2R'nin karesi ne olur? 4 pi R kare olacağına göre alttakinin alanı ne olacaktır? 4A olacaktır arkadaşlar. 4A. Yükseklikler belli. O zaman V1 dediğimiz üsttekinin hacmi neye eşit olacaktır? A çarpı 2H, alttakinin hacmi V2 diyelim veya VY diyelim. Üsttekine de Vx diyelim. 4A çarpı H olacak. İster buna V deyin, buna 2V deyin, fark etmez. Bir bir oranda yazarsak oran olduğu için daha az işlem olur. A'larla H'larla uğraşmayız. İsterseniz 2V'ye 4V deyin. Gene aynı sonuç çıkar. O zaman P1 dediğimiz üstteki cismin basıncı nedir arkadaşlar? G bölü taban alanı yapacağım. Ağırlığı neydi? Şuradan dV cinsinden yazarsam yani D çarpı V çarpı G, DVG cinsinden yazarsam öz kütlesi 4D çarpı hacmimiz V çarpı G. Ağırlığı bu. Taban alanımız ne arkadaşlar? Bölü A diyorum. P2 dediğimiz alttaki sistemin basıncı nedir? Üsttekinin ağırlığı 4DVG artı alttakinin ağırlığı nedir arkadaşlar? Öz kütlesi D çarpı hacmi 2V çarpı G, alttakinin ağırlığı. Böylece bu sistemin toplam ağırlığı oldu. Şurası bölü taban alanı 4A.
Ne yapacağım? Benden bunun oranı isteniyor. Bunu oranlayacağım arkadaşlar. Baktığım zaman şuradan düzenleyeyim. P1 bölü P2 eşittir. Şu üsttekini yazarsam 4DVG bölü A. Alttakini yazarsam 4 2 daha 6DVG bölü 4A şeklinde yazarım. Buradan şununla şu gider. Gördüğünüz gibi. Değil mi? Hatta şu DVG'leri de götürebilirim. Üstte ne kaldı? 4. Alttakini de ters çevirip çarparsam 4 bölü 6 şeklinde. Buradan işlem şey yaparsam 16 bölü 6 olur. Sadeleştirirsek arkadaşlar ne olur? İkisi de 2'ye bölünür. Değil mi? 8 bölü 3 şeklinde oranı buluruz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.